Merhabalar efendim, ben vocimera, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yanıma 3 Blue Gemlock aldım, gördüğünüz üzere 3 BGL'miz var ve gelip katlamaya çalışacağım. Şu an linklerimiz tayfa 1063 olmuş. Hani gelip oynayabilirsiniz. Mesela şurada NoTax'larda, QQ'larda hoster olursanız eğer, ya emin olun bir yerde çalıştığınızdan daha iyi bir şey elde edersiniz. 6 saatlik hem de. Yani 12 saat şey yapacağınıza, mesela çalışacağınıza atıyorum 6 saatlik host yapsanız emin olun çok daha fazla geliyor. Hani o yüzden hoster olmak için tayfa.csn'ye bakabilirsiniz. Zaten remelerde tamamen sizin şansınıza ve hani kaç TL oynattığınızda kaç TL'nizin olduğuna bağlı. Ama tabii ki de Reme'de oynatanların şansı bir tık daha yüksek oluyor. Ben bugün 3 BGL ile katlayacağım arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak. Bu kanalda artık sadece Reme videoları ve Reme yayınları yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi evet, hazırsanız başlıyorum. Şöyle bir go yazalım. Go. Go. Çekseniz oğlum. Bir dakika, burada oynamayalım abi. Ben burası çok kalabalık geldi bana. Şöyle en sağ... Lan ne oluyor? Amına, bir sürü kişi oynamak istiyor. Şuna bakın arkadaşlar. Hoster olsanız var ya, şu an 5-6 tane adam oynuyor. Ama dur dur dur. Big var mı diyor. Big mi? Aa, beyler sonunda Big oynatan bir admin buldum. Ben seni kaçırmam. Bu arada proxy açmadım arkadaşlar. Yani 3 BGL'de ban yemeyelim amına. Dur çünkü daha ben bu hesapta arkadaşlar şey yapacağım. GBC açılımı falan yapacağım. Bir BGL harcadım yayında ve çıkartamadık abi. Şuna bakın, bok gibi eşyalar çıktı. Hiçbir şey çıkartamadık. Belki bir daha açarız yayında ama ya <laughs> sıfırı koyduk. Şapalağı koyarım böyle diyelim. Abi ben çünkü insanlara kırdırdım. O yüzden şurası hiç dolmadı. Yani büyük ihtimalle 10 tane falan süper golden chest gelecekti ve ben onları açamadım. İnsanlara lan ne yaptın sen? Bir dakika, kaç verdi? 20 verdi. 40 go bro. Alo. Neredesin oğlum sen? Oğlum nereye gitti admin ya? Bu adminler beni çok sinir ediyor ya. Neyse, admin hazır gitmişken arkadaşlar şöyle ben de size <laughs> bir şey göstermek istiyorum hemen 2 saniyecik. Ama önemli, bayağı önemli. Yani önemli olmasa harbi göstermem. Bakın bu satışı şu an görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ama önemli olan şey şu. Her hafta 100 TL çekiliş yapıyorum ve gerçekten yapıyorum. Harbi her hafta 100 TL pes etmeden yapacağım. Üşenmeden yapacağım. Aynı zamanda şu an mesela devam ediyor. Ama siz bu videoyu izlediğinizde çekiliş açıklanmış olacak. Reels kısmında paylaşacağım. Çekilişin kazananlarını şeffaf bir şekilde açıklayacağım. Ve yarın, yani siz bu videoyu izlerken gene 100 TL çekiliş başlamış olacak. Gidip burada şöyle bir post göreceksiniz. Son posta katılmanın şartları var. Şartların hepsini uygulayın yoksa diskalifiye oluyorsunuz. Ya burası Instagram, görebiliyoruz şartları yapıp yapmadığınızı. Hani o yüzden gelin katılın diyorum her hafta 100 TL çekilişe ve DL şu an 11 lira, topluda da 10,5. Şu an Instagram'da en ucuz satan, ya satmaya çalışıyor en ucuz, diğerleri kaç satıyor bakmıyorum açıkçası ama hani ben kendi kar marjımı hep aynı kar marjını koyuyorum ve uygun fiyata satmaya çalışıyorum. DL alabilirsiniz. Her hafta 100 TL çekiliş var. Bazen canlı yayında açıklayacağım, bazen de Reels'lerle açıklayacağım arkadaşlar. Artı olarak hesap satış sayfamda da her hafta 2 tane Zeus hesap çekilişi var. Dediğim gibi siz gene bu videoyu izlediğinizde yeni çekiliş başlamış olacak burada Voci Store'da. Her hafta 2 kişiye Zeus hesabımızı vereceğiz. Gene Reels'lerle ve yayınlarda açıklamamı yapacağım arkadaşlar. Tamamen şeffaf bir şekilde. Hesap almak için Voci Store, DL almak için zaten şurada görüyorsunuz Voci adları satış. Hepinizi seviyorum, kusura bakmayın. Teslimat 10 dakikaya geçerse de 10 TL hediye bu arada. Neyse arkadaşlar devam. Çok kusura bakmayın reklam için ama adam hala açmamış. Oğlum ha, adam 60 lan DL'yi. Dur dur, adam DL yapmış. Şöyle 20 oynayalım gene. Birazdan yükseltiriz. Bir elimizi ısındıralım arkadaşlar. Bu arada reklamı çok uzun yaptım. Gel ananı.
Abi neyse yani reklamı bir tık uzun yaptım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmazsınız ama hani kaç vuracaksın? 8 ne kanka ya? Oğlum bu adminden çıksak mı lan? Ne diyorsunuz ya da hand değiştirelim bir. Set falan mı değiştirsek ki bilemedim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ha az önce bunu <laughs> kullanıyormuşuz zaten. Oğlum ben ne salak adamım lan. Aa bu ne? Arkadaşlar etek giyelim. Tamam. Etek 100 DL var. Ya direkt BGL Go'da yapacağız birazdan videoda, haberiniz olsun. Hani <laughs> BGL Go'da yapacağız birazdan. Önce bir el ısındıralım beyler. Ay. Oğlum bir ne ya? Lan gülme. Dur lan sen var ya yürek, sen yürek et. Bir dakika 2 round aç bana, tamam mı? Bak kardeşim gel sen bana 2 round aç. Güzel kardeşim. <laughs> Ağlama. Göreceğiz. Göreceğiz kardeşim. Kim ağlama. Kim ağlıyor kim ağlamıyor göreceğiz. Hadi bakalım. 50 DL'mizi attık abi. Patlıyorum gülmekten. Niye? <laughs> Niye patlıyorsun oğlum gülmekten sen, hayırdır ama? Burada adam akıllı oynuyoruz. Bir attık diye adam gülme krizi şey yapıyor. Komik aga. Neyse adam kaç attı lan gör, unuttum amına koyayım. Aa 6 attı, 7 hadi. Hadi 7.
Senin kafa.
Kanka delireceğim ya. <laughs> Neyse bir tane daha var dur. Lan gülmeyin oğlum, gülmeyin, kaybediyorum. Oh tamam berabere, güzel güzel. Lan gülmeseniz aga, kaybediyoruz burada. Açsana göt. Ha evet arkadaşlar vurduk. Kılıcımızla sik. Kanka 7 atma bak, 5 attık hadi. Güzel. Ha ha ha. Ez. İşte bu. Bir dakika arkadaşlar şimdi devam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi lütfen kazanalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Adamın herhalde leveli az arkadaşlar. Şey yapamıyor. Lambayı açamıyor. Al işte. Al işte. Senin ben... Ya neyse arkadaşlar şu room başka bir admine gidip oynayalım arkadaşlar. En iyisi bu adama çok gıcık oldum. Beni 75 TL lan çekme kanka. Ne diyorsun lan? Ağlama mı? Oğlum sen beni tanımamışsın lan daha. Bırakmam o topuları. O zaman bir dakika. Modelin kaç kardeşim? Tamam ben sana lan yazamıyoruz, delireceğim şimdi bir dakika. Senin model kaç ki? Bir soralım ya, yazamıyorum. Neyse bir 25 droplayalım. Ya ben gerekirse biraz daha satın alıp seni yeneceğim kanka. Bekle, bu iş böyledir. Fazla DL'si olan kazanır abi. Bir dakika. Adım gibi eminim beyler. Ya bu adama kaybetmem ki ben oğlum. Al kanka, al kanka. Dur dur dur. 60 kova 2 round. Bir dakika. Ya da 1 round lan, gel lan 1 round. 1 round. Ne 75 mi diyor? Biz kaç dropladık ki? Oğlum bir dakika, benim beynim neden yanıyor bu aralar ya? Arkadaşlar tabii bir ayda 2 kez hasta olunca böyle oluyor. <laughs> Yani beynimiz duruyor. Evet, hayır. Bir dakika. Hayır. Bir round. Bir round oğlum. Beyler dua edin. Bir round açtırıyorum. Hadi kazanalım lan. Oğlum kazanalım. Handimizi falan da değiştirelim ya. Dur dur dur. Şunu geçeceğiz. Bu karı kılıcı arkadaşlar. Bismillah. Lan! 9 attı lan. 9'a 0 mı? Beyler 0'a. Dur dur. Bismillahirrahmanirrahim. Sıfırımızı atalım. Hadi sıfırımızı atalım. 0 0 0. Hadi. Sen bir bekle kardeşim. Bekle kardeşim sen. Sen bunu istiyorsun değil mi? Amına. Modelin kaç? 2 round mı açsak 1 round mı beyler? Dur. Bence bu room'dan da yok. Az, var model çok göreceğiz. Yo dur. 2 round açtıralım. Aynen tamam 2 round açtıralım ya. Gaza geldim. Amına koyayım. Bir dakika beyler. Bir saniye bir saniye. Voci Sanş YJ Trade. Dur lan adam bana şans eşyası verecekmiş. Çok merak ettim ne verecek. Ver kanka. Bakalım şansımız artacak mı? Oğlum düşünsene bu adam bu eşyayı verdiğinde eğer ben bu videoda güzel katlarsam bu arkadaşa tip atacağım. Laviens unutmayalım. Şöyle verdi bize eşyayı. Şunu bir hemen üstümüze basalım. Lan dur basamıyoruz dur. Sen kaç vurdu? Admin. Ben görmedim kaç vurdun beyler. 12. Aa çok güzel 3 attın ha. Gel bakalım. Gel bakalım.
BGL'de 0 be işte amına. Yes be kanka, çok güzel çok güzel. Editör, bağırdığım kısımları biraz sesini azaltırsan. 2 BGL go mu desek kardeşim? Beni salmadığına pişman edeceğim seni. BGL BGL go. Hadi bakalım. Go go BGL go. Aç bakalım BGL'yi. Bir tane daha BGL binleyelim arkadaşlar. 50 ekleme. Aa dur lan. Aa biz daha fazla kazandık. Doğru doğru, biz daha fazla kazandık. Yo bir dakika bir dakika. Nasıl lan? Ha bir BGL'miz vardı değil mi? Aynen tamam. Aa 250 kazandık lan. Tamam 200'e. Arkadaşlar bu arada harbi hastaydım işte, serum oldum, midem biraz bulanıyordu. Sanırsın bağırsaklarımı bozmuşum. Hani o yüzden işte 2 gün önce serum oldum, ilaç falan yazdı al işte. Ondan beynim duruyor yani. Şimdi iyi beslenmeye geri, geri başladım. Arkadaşlar 1-2 haftadır düzgün beslenemiyordum ondan. Şimdi kendimi düzelttim yani. Şu room'da bir round açalım beyler. Şu room'da bir round. Go. Kapat şurayı, kapat kapat kapat. Bir round amına. Kardeşim resle resle, böyle olmaz. Böyle olmaz oğlum. Ha aç bak ya senin ben levelini kanka, sen 3 level'la neden host yapıyorsun? Sen 3 level ile niye host yapıyorsun amına? Şimdi vurduk arkadaşlar. Hadi BGL'miz gelsin. Hadi bir BGL al işte. Az önce hani modalım vardı? Ne? Aa işte böyle. Tamam. Zaten onu söyleyecektim. Bir dakika. Tamam. Zaten onu söyleyecektim kardeşim. Evet. Evet. Beyler. Hazır mısınız? He aynen göreceğiz. Restlesene amına koyayım. Oğlum restledim mi bu adam? Aa bir attı.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Bir attı beyler. Beyler bir attı adam. <laughs> İşte bu kadar. Ya bir atmazsak BGL'mizi alıp çıkalım bence bu adamdan artık ya. 4 BGL ile çıkalım beyler. Tamam mı? Hadi bir atmayalım, temiz. <laughs> İşte bu be. İşte bu be. Ver bakalım sen bana DL'lerimi. İşte böyle comeback atarlar lan bir BGL'den. Lan sen yürek mi yedin? Hala mı oynamak istiyorsun? Ben senin modalını bitiririm ki bu gidişle. Tamam. Room change. Hayır. Dur dur dur. Dur room ama room yok ki başka. Ya da go ya. Oğlum bu ne oğlum, çocuk oyuncağını çevirdim iyice lan. Ya ben bu adminden çıkacağım ya. Bilmiyorum. Başka adminle mi oynasak beyler? Yeterince yendik çünkü ben yeterince yenince çıkasım geliyor, anladınız mı? Başkalarının da yenesim geliyor. Go. Son karar. Hadi bakalım. Beyler yanda izleyicilerim sayesinde güç kazanıyorum arkadaşlar. Bir tane daha bastım. Laviens sana tip gelecek kardeşim bunu yenersen bak. Sana 20 TL tip gelecek eğer bu turu da alırsam. 8. Hadi bir de 9. 5. 6. Yeah! Ya bak editör, gene bağırdığım kısımları bir tık azaltırsan, hani YouTube'un robotları maalesef biraz değişik çalıştığı için böyle uyarı falan verebiliyor çok bağırınca. Enteresan bir şekilde. Yani bizim kanalımıza denk geliyor. Ver ver. All ver. No. Hepsini ver kardeşim. Hepsini verir misin? Laviens. Trade. Gel kardeşim. Sana ben 20 DL tipimi atıyorum. Arkadaşım, güzel kardeşim benim. Sen gel bakalım. Sana ben 20 DL tipimi güzelce atıyorum. Ağlama. Hani ben ağlıyordum. Şimdi seni ağlattım. İşte bu be. Sana 20 DL tipimizi atıyoruz. Bu arkadaş bana şans eşyası verdi beni düşünüp. O yüzden 20 DL tip atıyorum arkadaşıma. Mis gibisinden. Yani siz de beni izleyici olarak desteklediğiniz için ben size de tip atayım arkadaşlar. Gelin şöyle 5'er DL'de size tiplerimi atayım. Sen verdin mi DL'yi? Bakalım 380 BGL vereceksin.
BGL'yi ver kardeşim. Sana 5 TL'mizi verelim. Sonra bir kişi ya beni başka kimler izledi? Bir dakika, başka kimler izledi? Hatırlamıyorum ama hani şu adam, aynen şu adam izledi galiba. Şuna da 5 TL'mizi verelim, daha fazla dağıtmayalım. Yani bu arada videoyu lütfen beğeni atın arkadaşlar, çok keyif alırım. Çok teşekkür ederim. Carrot Sword, ben bunu kullanırım abi. Havuç. Havuç da şimdi para kabul mü? Para mı? Kanka videodan sonra at o zaman. Messenger'dan yaz diyelim. Biraz daha oynamaya devam etsek arkadaşlar. Bakın adamı clearladık gördüğünüz gibi, adam parayla refleyecek bize. Şimdi çek. Çek diyelim. Çek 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 çek. Çek çek. Evet. Oğlum mal mısın? Beni oynatsana Owner'la gazlayacaksın ya. Ben çıkıyorum şurada sağ tarafa geçelim beyler. Ya da kendi room'umda da oynasam mı diyeceğim. Şu an bayağı player var ama hani az ya. 12 kaç 6 DL yok. Gaz gaz diyelim şöyle arkadaşlar bir tur daha. Daha devam oğlum, daha devam. Ben 70 mi bassam bir anda lan bilemedim he. Mines'ta Ostur olsa aslında Mines'a basacağım da. Burada adam yoktur. Yüksek oynayan nereler var şu an? Burası düşük, burası ya orta tabii. Oğlum çok kalabalık lan dünya. Ya videonun sonuna mı gelsek bilemedim de. Çek çek. Gaz. Oğlum niye kimse çekmiyor ya takımda? Hoster olun oğlum, hoster olun var ya zengin olacaksınız. Şaka yapmıyorum. Cidden şu takımda şu an hoster olsanız harbi çok iyi olacak. Gaz oğlum ya çekse. Lan durun oğlum, DL dilenmeyin kanka, şurada oynamaya çalışıyorum. Gaz. Gaz oğlum çeksene.
Senin kafanı sikeyim.
Deli ediyorlar arkadaşlar. Harbi deli ediyorlar insana ya. Harbi deli ediyorlar. Ben videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Yeterince kazandık. Yani 3 BGL'den 470'e çıktık. Eğlenceli bir video oldu. Hani daha fazla oynardım ama yeter. Bu adam olana yeter arkadaşlar yani. Bu kadar kar adam olana harbi yeter arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Beğeni atmayı unutmayın. Dediğim gibi her hafta 100 TL çekilişimizi şu gördüğünüz Voci Attiri satış sayfasında yapacağım. Hani Reels'lerle açıklıyorum ve işte pazartesi günü, yani siz bu videoyu izlerken yeni 150'lik çekiliş başlamış olacak. Ona katılın. Şartları okuyun. Şartların hepsini yapmak zor olun. Zaten öyle öküz gibi şart eklemedik abi. Yani Voci Store'dan da hesap alabilirsiniz. Voci satıştan uygun fiyata DL 11. Toplu da 10.5 abi. Aynı zamanda Voci Store'da da beyler şöyle gördüğünüz gibi her hafta iki tane Zeus hesabımız çekiliş yapılacaktır. Sizi seviyorum. Görüşürüz.